Şimdi e, örnek vereyim. Mesela biz e, bizim üyelerimiz e, olsun, biz e, benim de e, şu an e, bir halihazırda bir çalışan atölyem var. Şimdi bu tür taleplerde işçiliğe dayalı olduğu için bu işler, işçilik çok yoğun. E, dolayısıyla işçilik maliyetleri yüksek olduğu için e, şöyle söyleyeyim. Mesela metali e, izleme yapacaksınız. Elde çekiçle, onun dövme çekiçleri var. Bu çekiçlerle dövme yapıyorsunuz. Yani günlerinizi alıyor. Dolayısıyla bunu işin e, maliyetine yansıtıyorsunuz. Maliyetine yansıttığınızda da e, bir metre karelik bir e, öyle işleme e, yaptığınız metalin e, fiyatı yaklaşık altı yedi yüz T L'lere geliyor. Ama günümüzdeki mevcut malzemelerle, yani makinasyon yapılan, makinasyon yapılmış e, ürünleri kullanarak yaptığınız şey hemen hemen e, yarısı kadar bir fiyata çıkıyor. İşin esprisi burada biraz da. Benim örnek vereyim. Ben e, ustamdan bahsedeyim. Ben okulu bitirdikten sonra Ankara'ya geldiğimde doksan bir ile doksan dört arası e, Remzi Şimşek isminde bir abimizin yanında ben çalıştım. E, sonra yıllar sonra oğluna bıraktı. Oğlu e, şu an devam ediyor mesleği. Kendisi şu an bıraktı, emekli oldu. E, tabii biraz da yaşlandı. E, biz e, dört yıl boyunca Remzi Usta'yla e, çok güzel işler yaptık Ankara'da. Yani birçok e, tarihi e, dokunun restorasyonunda kullanılan işler, e, değişik, çok değişken. Bizim yani e, özel sipariş üzeri çalıştığımız için biz e, çok çeşitlilik e, gösteren bir işimiz var bizim. E, isim, çok isim var şimdi şu an tabii, e, çünkü yirmi üç bin beş yüz iş yerinden bahsettiğimiz bir sanayi var ortada, Ostim sanayi sitesi. Birçoğu dediğim gibi devam ediyor mesleğine. Birçoğu da e, aramızdan ayrıldı. E, mesleği bıraktı. E, hayatta olmayan arkadaşlarımız var. Evet, öyle.